İhtiyaçlarıyla baş başa kaldığında aynı sıkıntılarla yine kalır. Hastalıkla baş başa kaldığında yine aynı sıkıntılarla kalır. İnsanın bu bahsettiğimiz temel sıkıntıları gideremediği, çözemediği, kendisiyle var olan, var olduğu günden beri var olan yorgunluğu kadar, hastalığı kadar, yemesi yemeye içmeye duyduğu ihtiyacı kadar tabii olan şeyler bunlar. Kul olduğunun başka isimleri, bunları kul olmasıyla özdeş şeyler olarak görmeliyiz. Bunlar o Baal'e ibadet eden toplumda olduğu gibi bizde de var. Dolayısıyla müstahni olmadığımız sürece, müstahni olabildiğimizi gösteremediğimiz sürece kulluğumuzdan sıyrılamayız. Günümüz insanı, modern insan, ben de bu dua işi onlara has dediği anda müstahni olabildiğini göstermesi lazım. Müstahni olmak ne demek? İhtiyaçsızlık hali. Üçüncü kimselere, hatta ikinci kimselere, kendinden ayrı hiçbir şeye ihtiyaç duymama hali. Veya insanlık için konuşalım, insanlık için başkalarına ihtiyaç duymayacak bir hale gelmesi lazım. Yerin bitirdiklerine ihtiyaç duymamalı, göğün indirdiklerine ihtiyaç duymamalı, kendi kendine yeter bir hale gelmeli, hastalıklardan ötürü sıkıntı duymamalı, bu meseleyi çözmüş olmalı, gökten gelecek bir azaba karşı tedbirini alabilmiş olmalı. İnsan kendi önünü görebilmeli. Tamam, şöyle şöyle olacak. Ölüm sarmalından hepsinden önemlisi kendisini kurtarabilmiş olmalı. Bu kayıttan, bu mutlak kaderden kurtarabilmiş olmalı kendini. O zaman müstahni olduğunu ve artık ilahlaştığını iddia edebilir. Bunları yapmadığı sürece dua ile bugün olmazsa yarın kesinlikle yolları kesişecek ve dua ihtiyacı içinde olduğunu bizatihi kendinde fark edecektir. O yüzden onlar Baal'e dua ediyorlarmış diye ayıplamamak lazım. Dua ayıplanacak bir şey değil. Ayıplanacak tarafı nedir? Baal'e dua etmeleri anlamsız bir şey. İlyas peygamber onlara niçin dua ettiklerini değil, kime dua, Baal'e dua ettikleri için onları yadırgadı. Dedi ki, اَتَدْعُونَ بَعْلًا, siz Baal'i çağırıyorsunuz. Ey Baal yetiş diyorsunuz. Bu nasıl iş? وَتَذَرُونَ أَحْسَنَ الْخَالِقِينَ. Halbuki yaratıcıların, yaratanların en güzeli, en hoşu Cenab-ı Hakk'ı bırakıveriyorsunuz. O dururken Baal'ı çağırmak olur mu? Allah varken yaratanların en güzeli, en güzel yaratıcı olan Cenab-ı Hak dururken siz nasıl Baal'ı çağırırsınız? Bu niçin gerekli, neden gerekli, bu nasıl bir denklem, nasıl saçma bir şey bu? Baal dedikleri ya bir puttur, ihdas ettikleri, yaptıkları, oluşturdukları, yahut bir Kendinden var olan bir kaya parçasıdır. Belki biraz şekilli olabilir. Yahut bunların oydukları zaten put olur o. Yahut başka görüşlerde bu bir deve olabilir, bir canlı bir şey olabilir. Her halükarda bunun ne olduğu çok önemli değil. Bu insan olabilir, bir kimse olabilir, bir kimseden kalma bir mezar olabilir, bir kimseden kalma bir yatır olabilir. Hiç önemli değil ne olduğu. Hatta bir peygamberden kalma bir mezar dahi olsa hiç önemli değil. Değil mi ki Allah'tan ayrı bir şeydir bu? Allah'tan ayrı, o yüce yaratıcıdan ayrı birini çağırmayı İlyas peygamber onların yüzlerine vuruyor. اَتَدْعُونَ بَعْلًا. Dolayısıyla bir kimse, bir kul Allah'tan ayrı herhangi bir kimseye ihtiyacı dolayısıyla herhangi bir şey dolayısıyla gıyabında nida eyler ise, çağırır ise bu onun ibadet göstergesidir. İbadete dair bir şovdur. Onun kendisini duyduğunu ve ihtiyaçlarını duyduktan sonra da gelip koşup nerede olursa olsun yetişip gidereceğine dair duyduğu bir güveni, yani imanı gösterir. Allah'tan ayrı bir kimseye iman etmek ise küfürdür. اَتَدْعُونَ بَعْلًا. Siz Baal'i mi çağırıyorsunuz? وَتَذَرُونَ أَحْسَنَ الْخَالِقِينَ. İlyas peygamberin başka bir yerde kıssası geçmiyor. Geçmese de mühim değil. Yani İlyas peygamber nerede doğdu, nasıl kavmiyle hangi sıkıntılar başlarına geldi, neler oldu, olup biten ayrıntılar, bunlar mühim mi? Değil. Mesajı İlyas da Resullerdendi. Kavmine sakınmaz mısınız dedi. Şu Baal'i mi çağırıyorsunuz? O yüce yaratıcıyı, o en güzel yaratıcıyı bırakarak dedi. Ve onun adını zikretti. Allah Rabbakum. O yegane ilah olan Allah, en güzel yaratıcı ve yegane ilah olan Allah'ı bırakıyorsunuz da kendi Baal'inize Baal diye uydurduğunuz şeye mi tapıyorsunuz? Bir başka ayette Cenab-ı Hak "Eleysallahu bikafin abdehu." Allah kuluna kafi değil mi? İkinciye, üçüncüye, başkalarına niye ihtiyaç duyuyor kullar? Eleysallahu bikafin abde. Allah kuluna kafi değil mi? Cenab-ı Hak yetersiz mi kalıyor? Çok isteyeni var, çok kendisine dua edeni var diye bazılarının dualarını mı işitmiyor? Onların dualarını mı duyamıyor? Kalabalıktan gürültüye mi gidiyor? Yahut çok işi var diye bazılarının ihtiyaçlarına mı yetişemiyor? Allah kafi değil mi? Demek başkasını çağırmak Allah kafi değil mi sorusuyla insanı karşı karşıya getirir. Bazıları da diyorlar ki biz böyle bir şey demiyoruz. Allah kafi, duyuyor, hepsini şey yapıyor. Ama Cenab-ı Hak bazı nesnelere yahut bazı kabirlere yahut bazı hayvanlara yahut bazı yıldızlara yahut bazı putlara, herkes çeşit çeşit Ya bazı insanlara bu manada bir meziyet veriyor, bu manada bir izin veriyor. Onlar da böyle arada ufak tefek işleri görüyorlar. Biz böyle diyoruz, yoksa Cenab-ı Hak yetişemediğinden değil. Böyle lütuf olarak mesela falanca zata vermiş böyle bir özellik. O da böyle onu çağırsan geliyor, yapıyor işlerini. Geliyor, diyelim ki kaza yapacaksan, ey falanca zat desen gelip seni kazadan kurtarıyor mesela. Yahut diyelim bir sıkıntın var ise çağırırsan geliyor, yapıyor. Bu Cenab-ı Hakk'ın yetersizliğinden değil, Cenab-ı Hakk'ın o zata verdiği bir meziyet, bir şeref diye bunlar bazıları da böyle iddia ediyor. Kureyş müşriklerininki de böyleydi. Bunların kafasındaki ilah tasavvuru Allah'a rakip bir ilah tasavvuru değil, Allah'ın izniyle, müsaadesiyle oluşturulmuş küçük bir ilahçık, küçük bir tanrıcık. Bu ister öyle olsun, ister böyle olsun, her iki hali de şirkten farksızdır. Çünkü Kureyş müşriklerininki de rakip tanrı değildi. Onlar da putlarının Cenab-ı Hakk'ın izniyle, Cenab-ı Hakk'ın müsaadesiyle ve yine Cenab-ı Hakk'ın malları olmak üzere diyorlardı ki lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike lek, illa şeriken huve lek ve ma melek. Bunlar senin hiçbir ortağın yok esasında. Bunlar ortak diye gözüküyor ama bunlar da işin aslında senin mülkün diyorlardı. Dolayısıyla onlar Allah'ın izni, müsaadesiyle açılmış küçük bir alanda putların o temiz, günahsız, hareket bile edemeyen yüce ruhlarının arada ufak tefek işler gördüğünü düşünürlerdi. Böyle düşünmek de onları müşrik yapmaktan kurtarmadı. Onlar Kur'an'ın yerdiği, onlar Kur'an'ın yadırgadığı müşrikler olarak, kafirler olarak damgalandılar. Dolayısıyla ister Allah'ın izniyle tasavvur edilmiş olsun, ister Allah'a karşı rakip olarak tasavvur edilmiş olsun, Allah'tan ayrı her ilah yahut ilahçık, Allah'tan ayrı çağrılan her ilah yahut ilah gibi çağrılan her kişi Cenab-ı Hakk'a hakkı bırakıp Baal'i çağırmak gibidir. اَتَدْعُونَ بَعْلًا, Baal'i mi çağırıyorsunuz? وَتَذَرُونَ أَحْسَنَ الْخَالِقِينَ, Yaratıcıların en güzelini bırakıyorsunuz da Baal'i mi çağırıyorsunuz? Allah'a o yegane ilah, Rabbekum hem sizin Rabbiniz ve Rabbe âbâikumul evvelin ve sizin ta en ilk atalarınızın da Rabbi olan Allah sizi de yaratmış, sizi de yaşatan, öncekileri de yaratmış ve öncekileri de yaşatmış bulunan o yegane ilah. Bunların hepsini yaptı, yarattı, yaşattı, hepsinin ihtiyaçlarını gördü, hiçbirinde eksik kalmadı, hepsini duydu, bildi. Siz şimdi onun yanı sıra onu bırakıp Baal'e dua ediyorsunuz, Baal'i çağırıyorsunuz diye İlyas peygamber kavmine Bu böyle seslendi. Allah rabbakum ve rabbe âbâikumul evvelin. Böyle demekle de onlara yegane ilahın yeni, kendisinin ihdas ettiği, keşfettiği, bulduğu yeni bir teori olmadığını, bunun zaten işin tabiatı gereği ilk yaratılmış bulunan insanla, ilk yaratılmış bulunan nesneyle kaim olan, her şeyden önce var olan o yegane ilahtan söz ettiğini onlara haber verdi. Dolayısıyla yeni bir şey değil, sizin atalarınızın da ilahından söz ediyorum. Onlardan da öncekilerin ilahından söz ediyorum. Her birimizi ve hepimizi yaratmış ve yaşatan o yegane kudretten söz ediyorum. Onu bırakıp nasıl Baal'i çağırıyorsunuz? فَكَذَّبُوهُ. Buna tepki olarak şimdi İlyas peygamber tarafını Cenab-ı Hak kapattı. Hz. İlyas onlara böyle seslendi. Onlar ne dediler? فَكَذَّبُوهُ, onu yalanladılar. Öyle yalanladılar, böyle yalanladılar. Nasıl yalanladıklarını, bunun altına hangi mazereti, gerekçeyi sığdırdıklarını Kur'an-ı Kerim bize burada zikretmiyor. Değil mi ki neticede yalanladılar? فَكَذَّبُوهُ, onu yalanladılar. Hz. İlyas'a söylediğin doğru değil, kabul etmiyoruz, umursamıyoruz. Git Allah'ın azabını getir. Bildiğiniz diğer peygamberlerde Cenab-ı Hakk'ın tafsilatını verdiği herhangi bir ifadeyi düşünebilirsiniz. Değil mi ki ona olumlu cevap vermediler, hakikati kabul etmediler, şu halde yalanladılar. فَكَذَّبُوهُ, İlyas'ı yalanladılar. فَاِنَّهُمْ لَمُحْضَرُونَ. Dolayısıyla onlar da hazır edilenlerden oldular. Onlar da getirilecekler. Onlar İlyas'ı yalanladılar da öylece bırakıldılar mı orada? Hayır. Onlar da getirildiler. فَاِنَّهُمْ, muhakkak ki onlar getirildiler. لَمُحْضَرُونَ, getirilecekler, getirilmekteler. فَاِنَّهُمْ لَمُحْضَرُونَ, kesinlikle onlar da hazır oldular. فَاِنَّهُمْ لَمُحْضَرُونَ. Nerede hazır oldular? Azapta hazır oldular. Cenab-ı Hakk'ın karşısına geçip hesap vermede hazır oldular. Onlar yakaları bırakılmadı, peşleri bırakılmadı. Bu yalanlamalarının yaratıcıyı yok sayıp kendi başlarına buyruk yaşamaya kalkışmalarının cezasını, Allah'ın kendilerine verdiği akletmeyi, fark etmeyi göz ardı edip, bunları bypass edip, körü körüne sanki her şeyi yaratmışçasına yaşama girişimleri dolayısıyla, ki bu büyük bir suç, Hz. İlyas onları bundan ötürü sakındırdı. Kendi ilahlarını kendileri yaparak yaşama suçundan ötürü onlar da getirilecekler. Her suçlu tutuklanır. İlyas'ın kavmi de suçluydu. Onlar da tutuklandılar. فَاِنَّهُمْ لَمُحْضَرُونَ. Bu onların tevkifini bize anlatıyor. Onların tutulup getirildiklerini, bırakılmadıklarını, öyle yaptıklarının yanlarına kalmadığını, لَمُحْضَرُونَ, kesinlikle getirildiler.
İlla ibadallahil muhlasîn. Ancak Allah'ın ihlaslı kulları hariç. Her toplumda istisnalar var. İlyas'ın kavminde de, İlyas Aleyhisselam'ın kavminde de istisnalar var. Müminler demek ki hep azınlık. İlyas kavmini, Cenab-ı Hak İlyas'ın kavmini bir çoğunluk zümre olarak, kafirler olarak, müşrikler olarak onlardan söz etti. Müminleri de, muhlis kulları da azınlık olarak, muhlis kullardan da azınlık olarak söz ediyor. Dolayısıyla az taraftalar, müminler azınlık olan taraftalar, garip olan taraftalar, çelimsiz olan taraftalar. Bir gün Hazreti Ömer adamın birinin Allahümme cealni minel kalil dediğini duymuş. Allah'ım beni az olan tarafta eyle, azlardan eyle. Bu ne biçim duadır demiş. Ne demek Allah'ım beni azlardan eyle? E demiş Kur'an'da bak demiş, her yerde hep iyiler azınlık olan tarafta. Cenab-ı Hak diyor ki وَقَلِيلٌ مِنْ عِبَادِيَ الشَّكُورِ. Kullarımdan şükreden çok.